Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte e, Kafa Topu iki oynuyoruz arkadaşlar. E, bu arada adım Efe Baba üç yüz üç yüz yirmi altı arkadaşlar. E, gelmek isteyenler yani e, istek atmak isteyenler atsın, oynarım. Bu arada yorumlara da yazın eğer açıksa adınızı ona göre. Hemen yirmi bir seviyeyim arkadaşlar burada.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. İyi vurursa gol olur.
Şöyle alalım hemen şunu.
Şansını kafayla denedi.
Bekliyoruz.
Meşin yuvarlak direğe takıldı. Golü üstten arıyor. Gol için her şeyi yapıyor.
Hadi lan artık. Aldım.
Top ağlarla buluştu.
Aldım, aldım, aldım.
Mükemmel bir gol. Oradan golü var. Top ağlarla buluştu.
Hadi zıpla arkadaşlar. Bu arada internet çekiyorum bilmiyorum da çekiyordur inşallah.
Vücudunu siper ediyor adeta. Yukarıdan gol peşinde. Kafayla akıl dolu bir vuruş.
Gördünüz mü? Çekmedi.
Her şeyi kurtarıyor.
Aman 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 aman.
Her şeyi. Üstten gol peşinde. Maç şimdi iki iki.
Allah, iki iki oldu.
Kafasıyla vurdu.
Hadi lan çak şuna bir tane. Çak. Çak sussun.
Havadan vurdu.
Çak otursun yerine.
Vurdu ve gol.
Otur yerine. Çakayım yine.
Topu sürerek oyun kuruyor. Maç üç üç.
Arkadaşlar basmadı.
Maçı yarıladık.
Görüyorsunuz nasıl nasıl yalanlar uyduruyorum.
Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. O kadar kolay. Top buz oldu.
<laughs> Abi hadi hadi.
İki oyuncu da eşitliği henüz bozamadı. İyi bir vuruş gelmedi. Kafa vuruşu geldi. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Kale direğini akıllıca kullandı.
Hadi lan.
İyi vurdu.
Vurdum.
Topu doksana taktı.
Gol. Arkadaşlar.
Golü üstten arıyor.
Lan oğlum.
Durum dört dört. Sürekli doksanı görüyor.
Gol beş dört.
Mükemmel bir gol.
Arkadaşlar ben daha gol yemem.
Ateşli top basıldı. Skor beş beş.
Aa. Tövbe tövbe.
Bakalım beraber tuşların yeri değişti.
Ay ay ay.
Ters yön geldi. Kafayla topu uzaklaştırdı. Direkt son saniye golü olabilirdi.
Hii!
Gol, son saniye golü geldi.
Nasıl gol yedim ben onu?
Ve maç bitti.
Neyse durun bakalım.
Maç sona
Arkadaşlar kaybettim ya. Şu gelsin mi? Geldi bile. Bu fakir biraz.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait.
Ama şampiyonluğu var. Benim yok.
Ve karşılaşma başladı.
<laughs>
Ayağının içiyle vurdu.
Sana da kardeş.
Çok hızlı geldi.
Bol şans.
İyi vurursa gol olur.
Abi basmıyor.
Çivi gibi çaktı.
Güzel bir kafa vuruşu.
Şu an tabletteyim arkadaşlar. Kapatıp açınca kendine geliyor da kapatıp açınca şey oluyor. Ekran gidiyor yine. Şey oluyor. Çektiğim video gidiyor.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor. Kaleye baktı ve örümcek ağlarını temiz.
Gol.
Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor.
Video diyeyim de bütün maçları kaybederim ben şimdi.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Kafayla şut çıkardı. Top dağlara taşlara gitti.
Bu arada bu zamana kadar yirmi bir seviyeye oldum.
Direğe çarptı. İyi vurursa gol olur.
Ee, tamam.
Topu havada tuttu. Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor. Ve son gol.
Adamın iki tane süper gücü var.
Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.
Hadi lan. Arkadaşlar ben şunu biraz yeneyim geleyim, tamam mı?
Ayağının içiyle vurdu. Bakalım buradan bir fileleri havalandırdı. Beraberlik için baskı var.
Yeneyim bir dakika. Hadi.
Hayır, hayır. Özel gücü kullanıldı.
Arkadaşlar dokuz dört.
doksan saniye sona erdi.
En son bıraktığımda beş dörttü herhalde.
Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
Evet. Evet dokuz dört arkadaşlar. Hmm, şunlar gelsin. Tamamdır. Lan ne oluyor? Oyna. Açılsın, ben geliyorum. Arkadaşlar gelince de algılamadı.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
İkinciye geçtim. Şimdi şey oldu.
Bakalım kim önce davranacak?
Nasıl diyeyim?
Şansını kafayla denedi. Maç golle başladı.
Adam seçiyor ya, orada algılamadı, başa sardı.
Şansını üst taraftan deniyor. Her şeyi kurtarıyor.
Öyle olacağını bildiğim için.
Yok böyle bir gol.
Çünkü internette sıkıntı vardı zaten.
İyi vurdu.
Bu internetin ben ne yapayım ya?
Gol, gol, gol.
Allah Allah.
Yerden yuvarladı.
Tövbe tövbe ya.
Direkten döndü.
Tövbe tövbe ya. Arkadaşlar bu arada okullar bitti.
Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor.
Karnelerinizin nasıl olduğunu söyleyin.
Bu kadar kolay değil dedi.
Merak ettim.
Bu kez kafayla gol.
Çok merak ettim.
Bomba kullanıldı.
Bomba.
Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Çabuk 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 çabuk.
Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi.
Yes. Abi sen daha gol atana kadar ben uyandım uyandım.
Yerden bir şut. Allah'ım gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
Nasıl goller acaba?
Alta doğru vurdu.
Allah zıpla.
Direkt geçit vermiyor.
Adam ol.
Şapka çıkar. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Hayırdır?
Top ağlarda ve gol. Maçı neredeyse koparttı. Şansını üst taraftan deniyor. Yok böyle bir gol.
Abicim nasıl gol atarsın ya?
Ve gol!
Al gol. Öğren de gel babuş.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Öğren de gel.
İyi bir vuruş gelmedi.
Öğren de gel.
Ayağının içiyle vurdu.
Öğren, öğren de gel.
Maçta yavaş yavaş süper bir gol.
Öğren de gel. Bu arada Instagram'dan da takip etmiyorsanız takip edebilirsiniz.
Yerden sert vuruş.
Adım Efe Bilicioğlu.
Top kendi ağlarında.
Normal benim ismim işte.
Top neredeyse tribünlere gitti.
Orada Instagram var.
Hakem sarı kart gösterdi.
Hayır hayır hayır.
Mükemmel bir gol.
Abi yeter. Yeter. Ve gol. Oldu.
Havadan vurdu.
Sırtım kaşındı.
Saniyeye girdi.
Bakalım ne gol attım. Tek.
Gol, nefis. Sürekli doksanı görüyor. Mükemmel bir gol. Maçta son beş saniye.
Hadi. Hadi be.
Hakem son
Neyse dokuz yedi arkadaşlar.
Zor mücadele bitti. Özel güçler maçın skorunu belirledi.
Mm-mm. Devam ki. Arkadaşlar bir de videolarda görüntümü göstereyim göstermeyeyim mi onu söyleyebilirsiniz. Yani yorumlarda yazın.
İki oyuncu da bu maçta
Görüntümü göstereyim mi göstermeyeyim mi?
Hakem
Arkadaşlar ben şu maçı bir alayım geleyim, tamam. Bir alayım geleyim. Arkadaşlar süre ilerliyor ama sayılar ilerlemiyor.
Bu kez kafayla gol geldi.
Bak adam on saattir gol atıyor.
Gol peşinde.
Az önce üç birdi bu arada. üç üç yaptım, dört dört yaptım.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kendi kale bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Allah'ım.
Yerden gol arıyor. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor.
Gol, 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 gol.
İyi vurdu.
Gol, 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 gol.
Şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor.
Gol, gol, gol.
Son saniye tribünler yıkılır.
Gol, gol. Hayır, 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 hayır. Gol yeme, çabuk, çabuk, çabuk.
Topa basıldı. Buz parçalandı. İşte
Hadi be.
güzel bir maç vardı.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorumlara like attım yazmayı unutmayın. Instagram'da takip etmiyorsanız takip edin. Adım Efe Bilgioğlu. Görüşürüz.